Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere birden fazla ekranı olan, özellikle yayıncılar için Windows 10 için gerekli olan her bir ekranın parlaklığını ayrı ayrı ayarlayabileceğiniz bir programı tanıtacağım. Bu program Windows Microsoft Store'dan indirilebilecek bir program. Bunun sebebi ise Windows 11 ile daha uyumlu çalışması ve işlemleri tam anlamıyla kolay bir şekilde yapabilmesini sağlamasıdır. Ben konuyu fazla uzatmadan program hakkında kısa size bilgiler vermeye çalışacağım. Programın ismi Twinkle Tray Brightnes Slider. Yani program diyor ki ben 3 tane monitörü de parlaklığını ayarlarım ve sağ alt tarafta bunu simge olarak gösteririm diyor. Ben programı indirdim. Buradaki bakın ayarlara baktığınızda benimkinde gözükmeyecek. Birden fazla monitörü görebilmektesiniz. Tabii ki programın şu şekilde bir durumu da var. Programın DDCI, yani genelde monitörlerin çözünürlüklerinde uyumluluğu olan bir konu. DDCI seçeneğin etkin olduğuna emin olun diyor. Ekran kartlı olan makineleri daha iyi göreceğini düşünmekteyim. Yani bu konuda ekran kartınızın uyumlu olması gerekiyor aynı zamanda. Burada 3 tane monitörü ayrı bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Ben programı indirdim. Şu an aç diyorum. Aç dedikten sonra karşıma şu şekilde bir arayüz gelecek. Bakın şuradaki bir arayüz gelecek. Ben programı kurduktan sonra bu aşağıda olduğunu söylüyor. Bunu buraya alaraktan görebileceksiniz. Daha sonra buraya tıklayabilirsiniz ve benimkinin uyumlu olmadığını söylüyor. Daha sonra ayarlardan gelip buradan parlaklık ayarı seçeneğinden monitör ayarları, zamanlama vesaire bu şekilde ayarlar mevcut. Sistem diline uyumlu, yani Türkçe ile uyumlu. Burada çeşitli ayarlar var. İsteğe bağlı olarak da ikonun rengini, tasarımını değiştirebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde yaptım. Bazen dediğim gibi gece yayını yapanlar bunu görmeyebilir. Benim televizyonumun yani 40 inçlik bir televizyon olduğu için DDI CI seçeneği yok. Daha sonra burada zaman ayarları var. Yani isteğe bağlı olarak bu ayarları schedule belli bir takvime bağlayabiliyorsunuz. Tuşlar ve kısa yollar diyor. İsteğe bağlı olarak da tuşlara kısa yolları atayaraktan oyun içerisindeyken ya da vesaire ani bir parlaklıkla vesaire bir şey geldiğinde bunları kısabiliyorsunuz. Parlak seviyesinin ayarları da %10 %10 hani seçeneği olarak söylüyor bize. İsteğe bağlı olarak da bunları değiştirebiliyorsunuz. Kısa yol tuşları bağlantılı seviyeleri bozar diyor. Bunun ne olduğunu anlamadım. Tepsi simgesi kaydırma kısa yolu. Yani buraya tıkladığımızda buradaki tepsi simgesi gelsin mi diye soruyor. Onu söylüyor bize. İsteğe bağlı olarak da burada değişebiliyorsunuz. Bakın burada yazılım sinyali varsayılan diyor. İsteğe bağlı olarak da ekranları kapatabiliyorsunuz buradan basıp. Bakın benim ekranımı daha demin kapattım. Açamamıştım. Sizler de dikkat edin, buradaki ikona basınca ekran gidiyor. Daha sonra güncellemeleri de kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki bunu da Microsoft Store üzerinden takip edebiliyorsunuz. Benim bu program hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Birden fazla monitörüm olsaydı sizlere deneme yapardım ki zaten bunu sizler göremeyeceksiniz. Çünkü benim ekranım bana görünüyor. Sizler bu ekran kaydını aldığınız için görünmüyor ekranınız. Bu şekilde en azından bu tarz işlemleri arayan kullanıcılar için biçilmiş kaftan ve program ücretsiz. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı ve aşağı kısma yorumlar bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.